Oğlum ne yapıyorsun lan sen? He? Deli Kenan paraları aldığımızı öğrenirse var ya bizim derimizi yüzer.
Öğrenmeyecek ki. Bilmeyecek kardeşim. Geri koyacağız nasıl olsa. Merak etme. Gün sonunda ona yirmiye katlayacağız paraları.
Gün sonunda ya paraları kaybedersen?
Anlamıyorsun değil mi? Biz Deli Kenan'ın adamları olmaya devam ettiğimiz sürece Azmi bize kızlarını vermeyecek. Bizim patron olmamız lazım. Patron! Uyan! Hem başımıza bir şey gelirse Kertenkele kardeşim bizi gelir kurtarır. Rahat ol.
Seni kurtarır, beni öldürür.
Öldürmez, rahat ol. O bende. Hallederiz. Şimdi panik yapma. Sakin sakin, tamam mı?
Ya ben bu yüzüğü nasıl alacağım bu kızdan ya?
Dikkat dikkat! Sarıyer mevkiinde gizli bir mekanda kumar oynandığı ihbarı aldık.
Tamam, ben ilgilenirim.
Eyvah.
Eyvah.
Allah tamam. İzle. Kaldır.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Ee, biz kalkalım yeter. Bu kadar bize yeter. Bu kadar kalkalım.
Oğlum ne kalkması, parayı beşe katlamışız ya. Yeni başlıyorum, devam. Dağıt kardeşim.
Oğlum ne yaptın? Bütün parayı sürdün.
Sakin. Bende. Bu el kesin bizim. Beyler kusura bakmayın.
Altı yedi. Bizimki kral daha büyük.
Eyvah.
Eyvah şaka değil mi? <laughs> Şaka.
Eyvah. Eyvah.
Biz öldük.
Ölmedik. Dur. Daha son kozumu oynamadım. Beyler, arabanın anahtarları. Lan.
Hop birader dur. Sen de kimsin?
Çekil kardeşim.
Ne oldu? Ne oldu?
Kıvırcık abi, Allah'ını seversen arabayı alma abi. Bak paramızı aldım bir şey demedim ama arabayı alma ne olur abi. Kenan abi bizi öldürür. Abi zaten araba bunun üstüne bile değil, bunun üstüne zaten ne yapacağız araba? Araba zırhlı zaten. Abi Kenan abi bizi öldürür ne olur ama.
Konuşma lan! Ver anahtarı.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Silah verme oğlum, Kenan abi bizi öldürür lan. Bırak.
Ulan Şevket. Yine mi kumara? Beyler ne oluyor burada?
Sen de kimsin lan?
Bana burada büyük oyun var dediler. Şansımı deneyeyim istedim.
Murat komiser bizi kurtarmaya geldi.
Ha, kurtarmaya geldi. Kesin bizi içeri atacak bu sefer. Görürsün bak.
Yok.
Atacak.
Geç kaldım birader. Bugünkü oyun bitti.
Ben bitti demeden hiçbir oyun bitmez.
Allah'ım!
Merkez olay yerindeyim. Gelin alın bunları buradan.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı, tamam. Sen de git olay yerine.
Paket. Komiserim sizden bir ricam olacak. Sayın Murat Başkomiserim öncelikle ellerinize sağlık. Hak ettiler. Ee, yalnız bizi içeri almazsanız çok seviniriz.
Ulan Şevket. Yine mi kumar oynuyorsun ha? Yine mi kumar oynuyorsun? Bu kaçıncı? Bu kaçıncı ha?
Ne demek bu kaçıncı Murat Başkomiserim? Daha bu ilk.
Şevket sakın bana kumardan falan bahsetme. Harbiden kafam atık yani şu an ha.
Allah cezanı versin Şevket. Ulan uslanmayacak mısın sen ya?
Ya kardeşim bu sefer durum feci. Vallahi bana yardım etmezsen mahvolurum.
Ya Şevket, sen kumar masasına bana güvenip de mi oturuyorsun ya?
Vallahi bu sefer son kardeşim be. Son.
Bırak Şevket, bırak Allah aşkına ya. Ya seni kurtarmak için neler yaptım ya. İmam olarak geldim, adamları ikna ettim. Boksör oldum, ringe çıktım, dayak yedim. Ya ben daha ne yapayım Şevket? Ama sen hiç akıllanmıyorsun ki abi.
Allah'ım. Yine dejavu oldu ya.
Aldığınız parayı geri götürün hadi.
Ah, nasıl ya? Şimdi siz bizi karakola götürmeyecek misiniz amirim?
Kes lan. Deli Kenan'dan aldığınız parayı geri götüreceksiniz.
Pardon da komiserim, siz paraları Deli Kenan'dan aldığımızı nereden biliyorsunuz?
Başka kimden alacaksınız lan? Deli Kenan'dan aldınız tabii.
O da doğru, düz mantık yürütünce. O zaman biz hemen toparlayalım. Çantayı ver ortak.
Hop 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 hop. Kaybettiğiniz kadar alın. Fazlası haram.
Doldur, doldur, doldur.
Ee, ne yapalım beyler? Bu işte birazcık kısmet işi. Nasip kısmet. Tamam Şevket, tamam. Bu kadarı yeter.
Oğlum onlar kaldı.
Ya bu kadarı bize yeter. Gerisini arkadaşlar kendi aralarında pay ederler artık.
Ne diyorsun oğlum sen?
Yemin ediyorum Şevket, bağırıp durma burada.
Kardeşim bu paraların hepsini kazandın oğlum sen.
Bize bu kadar lazım. Al çantayı, ver cübbeyi sarığı.
Oğlum sen ne garip bir adamsın be kardeşim.
Hadi hadi hadi. Çok teşekkür ederim herkese. Çok güzel, keyifli bir geceydi. Ama işte her güzel şeyin de bir sonu var değil mi? <laughs> İyi geceler. Yürü. Şevket. Hadi yürü.
Bir deste alsaydık be.
Yürü.
Allah Allah. Bu aralar bana bir dejavu bir dejavu ya.
Hadi.